Girişini. Hepiniz arkadaşlar, ben Meriç, hepiniz burada tekrardan hepiniz.
<laughs>
Evet, oyun çöktü.
Neyse arkadaşlar, evet.
Yok lan, oyun başlamış. Oyun çöktü sandım, oyun başlamış.
Boşver. Ana ben giremedim. Gel kanka ya.
Tamam arkadaşlar, dur bir. Dur sen. Giremedim.
Neyse arkadaşlar, şimdi Meriç oynasın biraz. Bakar. Şu anda siz Meriç'i izliyorsunuz. Yeto.
Ben şu an beni DC'den izliyorum değil mi?
Evet, DC'den. Ama 144p.
Evet arkadaşlar, yine parkursuz.
Evet ama 144p izliyorsunuz arkadaşlar.
10 Lan lan geliyor lan.
Bugün 144p video çekiyoruz.
Lan ya şerefsizler beni bıraktılar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 144.
Aa, çatır çatıya çıktı. Ağla. Hocam.
Kanka oraya niye çıkıyorsun ya? Direkt çıksana, şu merdivene yetiyor. Oo kanka kanka.
Hocam ben bir şey alabilir miyim? Ben bir şey alabilir miyim ya?
Bana gir kanka, bana gel, bir bana gir ya. Kanka bu arada bir tane daha tur başladı ha.
Yusuf.
Sen yokken.
Dostlar bir Yusuf.
Gel. Evet giriyor.
Hepimiz. Hepimiz arkadaşlar, ben Burak oyunda.
<laughs> Bırak oyunu da gel. Nerede ya? Kanka bak, ben oyuncuya bastım şu anda. Sen de gel ortaya gelmişsin. Evet arkadaşlar, az önce Meriç'in ekranına 144p bir film izlediniz.
Ben play dedim. Ben play dedim ben. Play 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 play.
Sorgulamayın, 30 tane kişiyle başlayacağız.
Ben 720p.
Evet. Ha, başladı bende kanka, sende.
Yeah, boys. Bende de başladı.
Yes. Evet bak bende başladı.
Hocam şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kanka gel bir. Bak gel bir.
Hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar bakın ben de yanındayım.
Hadi.
Şu anda kanka bak yanındayım.
Hocam shift'e kaç kapat.
Ana neredesin ya?
Tamam tamam tamam, shift'e fazla basmadım.
Kanka gel şuradasın. Bak beni takip et kanka, beni. Gel bak buradayım.
No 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 no.
Gel. Birazcık alışamadın sanırım benim skinime. Şu anda bayağı mı kasıyor ha seninki?
Game begins.
Evet arkadaşlar.
Game begins.
The Spinners bir. Kanka dikkat et bak, o spinner seni aşırı uçuruyor bildiğim kadarıyla. Yo bu şey kanka, direkt ona gidersen bak buna ölürsen pek de yana gitme derim. Evet arkadaşlar kanka toplara değme.
Ne oluyor? Ben yukarıdan top geliyor kafama.
Toplara değme kanka, toplara değme. Toplara değme. Şu anda Meriç'i izliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam hallediyorum.
Ya
Hallediyorum.
mesaj atıyorlar bana arkadaşlar.
Hallediyorum. Okey.
Ana bu ne? Headless Horseman ne?
Kafa düşüyor oğlum havada.
Arkadaşlar oyuna bir şey gelmiş.
Lan kafama.
Ben bilmiyorum.
Oğlum kafama taka düştü.
Arkadaşlar there is no escaping me, bilmiyorum her neyse ne bileyim.
Please baby.
Ya Deniz yazma Deniz.
Lan kafama taka düşüyor.
Deniz yazma. Ela sen de yazma. <laughs> Ya yazma.
Tam yazın.
Hayır. Ya yapma.
Yok kafanızı çıkarım ha.
Kanka dikkat et bir tane.
Debileki kafasına Ben kafa farklıyım.
Kanka bak raydan çık, raydan sakın rayın olduğu yerde olma.
Tren gelecek.
Bak bazen bug'a giriyor, pek trene yakın olma. Bir keresinde ben bu oyuna girdim, şey oldu arkadaşlar. Kanka gel, insanlardan uzaklaş, hasar yiyorsun.
Hayır hayır. Gel buraya gel. Gel küçük kızım. Fight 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 fight. Ölün ölün ölün.
Kanka az kalsın.
Elinde bir şey yok ama ölün.
Kanka az kalsın Lastoli hani şeyden çemberden çıkıyordum ya.
Ondan sonra.
Var ya bir de kanka bazen Super Server Event mi? O ne?
Hocam ben kafa...
Kasırgadan.
Bu ne lan?
Bu arada arkadaşlar ben bir şey anlatmak istiyorum.
Oğlum bu ne lan?
Ben Doors'a girdim Meriç'i beklerken. Shadow çıktı %6 ihtimalli olan. Yani Shadow %6 ihtimal zaten kendisi ama bir de arkadaşlar bug'lı olan Shadow çıktı.
İşte ben ne yapıyordum? Yağmurda bisiklet sürüyordum arkadaşlar.
Yani beyaz Shadow, beyaz perde Shadow. %1 ihtimalle bug'la geliyor yani oyunun şeylerinde yok.
Vay Shadow vay vay.
Kanka ben çaprazda duracağım. Direkt sağlam alayım. Ölme. Bak arkadaşlar.
Gitti.
Bak kanka seninki bazen 144p oluyor, bazen de çok iyi oluyor.
Oğlum bu oyun çok kolaymış ya. Oğlum bu oyun çok kolaymış ya. Çok kolaymış.
Ha.
Gel Doors'a girelim.
Ha, iyi de kanka bazen şey geliyor işte. Bak şu geliyor, daha sonra şey oluyor. Ay, neydi?
Çok zıplıyorsun. Anti gravity.
Evet. Daha sonra şey geliyor kanka, birileri kılıç alıyor, herkes böyle tekliyor.
Yer çekim yok.
Bazen de bak şu çember var ya, küçülüyor, ölüyoruz. Bir de kanka sona kalman lazım, yani sona kalman lazım. 5 dakika olmuş.
Oğlum böyle kimse ölmez.
Black Hole. Ana ben bunu bilmiyorum. Nerede ya Black Hole? Black Hole, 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 Black Hole.
Aa, la kız gitme, kız gitme oraya.
Ana orada mı? Nerede ya?
Yer seni.
Ben gördüm ya.
Kızı yiyecek o şey.
Ana o ne? Kanka bak hasar yiyorsun ha bu arada çemberden çıkınca. Bazen backrooms falan.
Hocam o zaman ben böyle bir şey yaparsam.
Kanka bir de bak.
Kırmızı durunca bir şey olmuyor.
Ne ya?
Yo ben çıkıyorum giriyorum.
Neye yaklaşma dedin? Neye yaklaş?
Oğlum ben çıkır yapıyorum.
Ne?
Ben çıkır yapıyorum kanka.
Kanka.
Ben şöyle çıkır yapıyorum.
Kanka yapma. Daha sonra bak çember küçülür falan.
Yok yok bir şey yaramıyor.
Çember küçülünce baya bir gidiyor. Watch out for car. Selam car. Ana bak adam ölüyordu az kalsın. Bak biri ölmüş kanka. Bak yastık savaşı.
Sen bir şey oldu.
Kanka yastık.
Ben bir bakayım.
Kanka kar var burada bak. Kar herkesi kovalıyor bak. Karlı havaya atın. Kanka ben karlı deviriyorum. Kar gel buraya. Kar gel buraya. Beni niye devirdiniz?
Lan ben de bir.
Kar beni devirmeyin. Ben size mi deviriyorum? Gel kar.
Bu ne oğlum?
Gitti. O, kanka.
Lan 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 kartopu geliyor. Koş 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 koş.
O kanka dikkat et, vente girme.
Tamam şöyle gel şöyle gel. Oğlum sen geç.
Bak vent seni şeye ışınlıyor bir saatten sonra.
Vuracağım beni. Herkes. Şöyle güvenli yere git.
Oy.
Lan ben mi?
Evet kanka bak.
Oha ışınlanıyoruz ben.
Evet oradan işte.
Lan lan top geliyor. Yusuf kaç, Yusuf. Yusuf kaç, Yusuf.
Of, bu çok hasar veriyor kanka.
Yusuf, Yusuf yap.
Çok hasar veriyor.
Ya ne yapıyorsunuz lan ya? Ayıp değil mi?
Hop. Dın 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 dın.
Çizgi at.
Sniper bu ne? Bu ne bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Bu ne? Bu ne bilmiyorum.
Lan kuleden ateş, adam ateş ediyor.
Ben Aa, Blender ha, bunu biliyorum.
Top atıyor adam.
Bunu biliyorum. Kanka bak buna zıplama kanka.
Lan lan hasar yedim.
Bak buna zıplarsan seni uçuruyor var ya, bir uçuruyor. Seni bir çemberin dışına fırlatıyor ama eğlenceli bak. Ortasına oturuyorsun bunun. Seni boostluyor eğer ortasına bu oturursan. Ay.
Aa kurtuldum ben gene.
Ya sniperlar beni şey yaptı ya tam atlarken. Ya Mary It's reality is oh yes.
Miya miya miya. Miya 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 miya.
No one will wrong where I didn't know. That's why I'm sorry my bro. That's why oh I really thought you were ready. <laughs> Ana bu ne?
Yam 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 yam.
Fire don't random cake.
Yıl.
Cake.
Aa can verdi herkese.
Hayır herkese değil bak. Sadece bir tane adama veriyor. Aa rank ne ya?
Yo benim canım fullendi.
Ana bana Blue Trail verdi. Çok şanslıyım. Kanka uçurayım mı seni? Neredesin bak. <laughs> Şaka yaptım.
Yapma öyle bir şey.
Ana sen burada mıydın? Gel. Kapı. Modenin o ne? Madenin. Ha maden.
Don't stop.
Kanka dikkat et.
Don't step on the mine mi?
Kanka ona basınca öldürüyor.
Hocam koş koş.
Biliyorum ben onu ya. Ona basınca. Kanka bak şu anda bak küçüldü mesela ne kadar değişti gördün mü? Oyun. Mesela sadece bir kere küçüldü. Anam gene mi fire? Kanka iki kere arda arda geliyor ya. Oyun zorlaşmış bak. Al.
Oğlum çok küçülmüş gibi geliyor şu an.
Kanka dikkat et, meteor yağıyor havadan.
Onu satıyor. Ben görmedim.
Kanka bu arada artık aa bunu kolaylaştırmışlar kanka.
Gelmeyin lan git koş. Koş.
Bak artık gölgeleri gözüküyor. Eskiden gözükmüyordu. Aa kanka kırmızıya gitme.
Kafama iniyor benim.
Kırmızıya gitme.
Ya gelmeyeceğim. Ben ortadayım bu sefer.
Hayır uçuruyordu.
Oğlum ben birinin kafasına çıktım. Ben bunun kafasına çıktım.
Kanka bak kırmızı olan şeylere gitme, onlar direkt seni kesiyor var ya.
Kafasına sıktım.
Bak maviye değersen seni uçuruyor var ya, bir uçuruyor. Kanka çemberin ortasına gitme.
Bu küçülmüyor ki küçülmüyor.
Çemberin ortasına gitme bak herkes ölüyor orada. Gitme oraya.
Niye? Oo.
Öldürür o. Kanka bak herkesi öldüren şey bu.
Geç.
Herkes buna ölüyor ya, anlamıyorum bak.
Bak gidip enayiler gidip ölüyor.
Evet bak beni mesela ben enayi olmadığım için <gasps> ne uçurdu var ya.
İsmi.
Ya yeter yeter uçurma. Bu arada yeni skinim nasıl? Ne haber? Aa!
Lan lan oturdum ben. Beni uçurdu.
Ana. Ha.
Oğlum işte küçülmüyor. Oğlum küçülmüyor bu. Kar neredesin kar?
Kanka bazen bak kanka kardan uzak dur.
Kar geliyor. Git lan hoş.
Kardan uzak dur.
Aa kar adamı yiyor.
Bak ben onu şey yapacağım. Aa!
Ice ice ice.
Termostatı kim kapattı?
Ne oluyor?
Kanka sen mi kapattın termostatı?
Kayıyoruz kayıyoruz.
Sen mi kapattın termostatı?
İyi.
Uzaya sığ. Ha kanka bak bu.
Ananı satayım.
Şunlara gel şöyle.
Oğlum bu çok güzel lan. Bu çok güzelmiş lan.
Anam kar. Kar geldi ya. Hızlı sideline.
Tight Times. Oo. Hızlı hızlı kaç.
Ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim.
Toplardan.
Ölmeyeyim. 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 Ölmeyeyim.
Oğlum çok az kişi kalmışız. Şuna bak.
Ölmeyeyim. Hayır, uzaya sığdım. Kanka bak görmedim bile.
Oğlum çok az kişi kalmışız.
Hayır, Snowball fight.
Fight mı?
Snowball fight.
Fight. Fight. Dövüş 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 dövüş.
Snowball fight. Ana fight bitti.
Hocam ama çok çabuk bitti.
Bu ne? Bu nasıl fight?
Oğlum 1, 2, 3, 4, 5 kişi kalmışız lan. Sus.
Kanka bak nasıl da küçülmüş ya.
Yeşil ikisi bizi sanıyor.
Bak. Aa hayır.
Oğlum çok...
Ne? Hayır kanka, eyvah ölme. Kanka butona basman lazım, öleceksin. Hayır. Anam ölüyorum. Hayır.
Lan!
Ölme.
Lan!
Ölme.
Ne oluyor? What?
Kanka öleceğim ben.
What? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Hakkını. Bu ne?
Oğlum bir de buz geldi.
Hem buz hem meteor.
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Meteor mi?
Lan!
Meteor mi? Ya şaka şaka şaka.
No.
Ne yapıyorsun? Yapma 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 yapma. Bak öleceğim öleceğim, yapma bak.
Hocam gelmesin bak, hocam gelmesin.
Tamam bitmiş. Oh. <laughs> Aa, Giant. O ne?
Gelmesin o bak.
O ne? Of, dikkat et dikkat. Sanırım kötü bir şey.
Ananı satayım ne?
Sanırım baya büyük bir şey. Lütfen ben olayım.
Dört mü?
Oo, çok şanslıyım.
Oğlum 4 kişi kaldı.
Kanka canım baya bir azdı.
1, 2, 3.
Heal oldum, heal. Çok iyi. Ana biri ölmüş.
Benim canım full.
Kanka bu nasıl öldü ya? Adam yatıyor. Ha, beni attı.
Oğlum bu adamı düşüyormuş.
Kanka termostatı sen mi kapattın?
Bu adamın uykusu gelmiş.
Termostatı sen mi kapattın kanka? Termostatı mı kapattın?
Aa gene geliyor işte.
Ben mi kapattım?
Oğlum 3 kişi kaldık.
Ya bu ne?
4 kişi kaldık toplam benimle beraber.
Ya yine mi kanon bas? Yeter. Bak 3 tane şey geliyor.
Lan yanan adam birleşti.
Bak 3 tane şey arda arda geliyor ama olmaz ki. Bak hem kar hem su.
Köşeler çok yer.
Ben ölüyorum ama bak.
Tırman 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 tırman.
Kanka bak orası çok iyi var ya bak. Dikkat et. Lütfen bana ver lütfen. Yes. İç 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 iç.
Bir anda yukarıdan düştüm.
İçemiyorum. Yalnız ben bunu içemiyorum.
Aa yanacaktım maskasını.
Kanka ben içemiyorum yalnız bunu.
Hazırken yürüyemeyecektim. Oğlum bu adam bir şeyler yazıyor. Evet hocam termostatı kapattı.
Termostatı sen mi kapattın kanka? Termostatı kapattın. Aa bak bunu biliyorum. Beast Burger.
Sen termostatı. Enjoy. O yemek.
Bak bunu biliyorum kanka. Garip garip sesler çıkaran bir şey. Har diye bir ses çıkarmıyor en azından.
Ben yedim.
Noob gibi.
Patato mu? Oğlum patato falan diyor bu.
Evet. Dikkat et kanka, ondan uzaktır bence. Bak bir tane adama patato gelmiş. Ne bu? Aa kanka belki de bu. Gel buraya, belki de baya bir işe yarar. Boş ver, boş ver kanka, vakum geliyor.
Ben
Kanka uzaklaş oradan, sakın yakalanma. Adam orada ne yapıyor? He kanka bak buraya çık gel. Bak burası safe.
İyi oğlum oraya çıkmaktan. Allah hocam.
Kanka buraya çıkınca beni niye?
Öl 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 küçük kız. Çekil küçük kızı öldüreceğim. Ya küçük kızı öldürecektim. Seni öldüreceğim diye.
Bana attı.
Tamam.
<laughs> Ana kanka ben şunu ölme.
Oo, don't touch the cactus. Tamam arkadaşlar. Kaktüse dokunmamak gerekiyor anladım.
Her hasar falan. Kanka dikkat et bak bunlara yakalanma.
Üstüne bir de UFO geliyor.
Fena hasar veriyor.
Hem UFO geliyor hem bal kabağı patlıyor.
Kanka bak bunlar hasar veriyor. Hasar veriyor bak şu UFO'lar dikkat et. Bayağı bir veriyor. Bu ne?
Petrol geliyor.
3 kere al. Kanka 4 tane şey.
Oğlum bu ne, her şey geliyor.
4 tane şey arda arda bak. Bak hala var mı?
Hala ölmüyoruz oğlum biz.
Hala var mı şu ananas kafa?
Oğlum bu.
Donut Corner ne? Bu ne? Yanına gitme dedi. Herhalde patlayacak bu kanka. <laughs> Yeşil olan. Kanka bunlar hasar veriyor dikkat et.
Ananı satayım.
Bak müzik çok iyi. Aa beni fırlat.
Lan.
Yine mi bana?
Her şey karıştı.
Kanka bak oyunu zorlaştırmışlar.
Ortalık karıştı.
Bak.
Kanka video başlığı çıktı sana. Ortalık karıştı.
<laughs> Kanka bak bu oyun eskiden böyle değildi.
Video başlığı çıktı. Ortalık karıştı.
Oyunu değiştirmişler. Kanka bak bu adam pro.
Hocam görevi mi?
Ona sen aldın.
Uy uy.
Kanka bu arada ya 60 seconds kanka. Bol bol zıpla. Aa kanka UFO'ların üstüne zıpla. UFO'ların üstüne zıpla. Bak UFO'ların üstüne zıpla.
Gel buraya, buraya gel. Ufamen, Ufamen gel bakayım. Aa, kaçıyorlar.
<laughs> Kanka 60 saniye sonra gidiyor.
Kaçma Ufamen, Ufamen.
Kanka dikkat et trene gelme. Tren bile senden daha.
Ufamen. Ufa adam gel.
Kanka sakın ortaya gitme.
Ufa adam yine gitti.
Ortasına gitme. Ortada diken çıkacak. Aa, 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 aa. Yanlışlıkla şeyden çıktım.
Wow.
Çemberden çıktım yanlışlıkla.
Hocam böyle bir şey yapabilir miyim?
Ben mi?
Oğlum çember küçülmüş.
<laughs>
Çember küçülmek şöyle şeyler geliyor.
Kanka bak ya sana geliyor ya bana geliyor. Baksana bak şu şeyler. Ya sana ya bana bak. Bu iki kız yoktu ya, kız geldi.
Hayır hayır. Oğlum ben zıplayabiliyorum. Baksana bana.
Oo çok iyi. Kanka bak ben Watch your for zombies.
Ne? Aa beni yemezsin. Beni yemezsin.
Ha ben bunu biliyorum kanka.
Oba üstünden zıplıyorum.
Bak kafalarını atla kanka.
Oğlum ben üstünden zıplıyorum.
Anam çok attı.
Oba üstünden zıplıyorum.
Ben bunu atabilir miyim?
Pilon ne lan?
Kanka zombileri de atabiliyoruz. Bak zombileri de at. Hadi zombileri atalım. Aa bana hasar verdi.
Ananı satayım.
Kanka bak karla atabiliyorsun.
Ya buraya buraya.
Karla atabiliyorsun.
Git oraya. Hop. Ananı satayım. Tuttu beni at. Gel ananı.
Kanka kar sana saldırır.
Lan kar git kar. Oğlum yanlışlıkla karlı ittirdim.
Kar.
Karlı ittirdim canım gitti.
Kanka bana geldi. Bak bu ne? Adama hasar verebiliyor mu? O ne oldu?
Oğlum. Oo adam uçtu.
Neydi öyle?
Oo.
Ben az önce adama bir fırlattım var ya. Gökten bir arz düşmesi düşüyor.
Aa saplı drop. Aa dur dur. Saplı drop düşecekmiş. Drop nerede?
Bro, kanka dikkat et bak ondan şey çıkıyor bazen patlıyor.
Drop nerede? Gel gel. Ya benim drop.
Ben bir keresinde öldüm. Aa bak adam zıplayamayacak.
Tek kan.
Bak belirli bir süre boyunca zıplayamayacak adam. Bak öyle olunca düşünce bak gidiyor. Kanka hangimiz açalım? Kanka öyle değil tıkla. Ne geldi?
Aa ben açtım. Aa bomba geldi al size.
Oo kanka bana atma onu.
Alın size.
Aa kanka Backrooms'a gidelim mi Backrooms'a?
Gidelim hadi gel.
Ya da gitmek, gel gel. Ya bak birimiz gitsin, birimiz gitsin.
Ya da gidelim gidelim. Ya zıplayamıyorum.
Ya ben gidecektim kanka, birimiz gitsin.
Zıplayamıyorum ya.
Bak birimiz gidecek bak bir dahakinde, tamam mı? Bir dahaki şeyde.
Lan ben gideceğim, ben gideceğim. Oğlum ben zıplayamıyorum.
Ya yalnız bayağı bir sürdü. Bu ne? Adamlar ölmüyor. Bak artık zorlaşsın ya.
Yam yam yam.
Herkes ölsün ne bileyim işte. Ya bak bu çok saçma ya bak.
Aa.
Bu çok saçma.
Bu kesin.
Bu aşırı saçma bak. Bu ne?
Oğlum küçülmüş lan bu şey.
Aa, aa hadi gidin.
Oy kendi yanım kendi yanım köpek adam kendi yanım.
Bakın 20 dolar veriyorlarmış çıkana. Hadi git. <laughs> Çito puto falan bir şeyler dedi.
Nasıl ölüyordum? Oğlum az kalsın ölüyordum.
Ya bazen bu şey raydan çıkıyor falan.
Ya ben hal... Tsunami. Tsunami tsunami hızlı hızlı çık çık çık.
Ben buradayım. Çıkamazsın kardeşim. Burası benim. Kanka senin kafana atlıyor. Ben burada duracağım vallahi kanka.
Ben de buradayım.
Kanka bir tane de kasırga. Ana buraya geliyor.
Oğlum ben yanlışlıkla hasar yedim.
Buraya.
Yanlışlıkla hasar yedim.
Da.
Oğlum bu ne? Ne oluyor? Her şey bir anda çok küçüldü alan.
Sesler nereden geldi? Ne? Oha tamam ya.
Anvil mi?
<laughs> Korktum ben anvilden.
Oğlum alan da çok... Çok şeyin üstü.
Kanka yukarı çık.
Çıktım ben. Aa lav gelecek. Ben biliyorum da bir ara biz ilk önce gelmiştik.
Ana adam orada durdu ya. Ölmedi ya adam. Ya var ya bak.
Ya nasıl ölmedi ya? Ben oraya mı çıktım işte?
Bir de direkt öldürüyor.
Olamaz.
<gasps> Kanka. Ne, ben zıplayamıyorum.
Abi ben zıplayabiliyorum artık.
Kanka Rekastek beni kovalıyor. Never gonna give you up. Never gonna.
Oğlum bu şey bana yaklaşınca, köpek bana yaklaşınca neden Doors müziği çalıyor?
Ah! Kanka. Ne?
Doors müziğine benzer bir müzik çalıyor. Niye böyle?
Ne?
Hiçbir şey.
Adamla pozisyon değiştirdik. Kanka ben hala zıplayamıyorum.
Lan şey küçülecek.
Ne yapacağım?
Şey küçülecek. Alan küçülüyor. Alan küçülüyor.
Kanka bu arada eğer lav gelirse ben şu anda bittim. <laughs> Ben bittim. Kanka bak böyle olmayacak bu bak.
Oğlum bak. Ya çıkıyor ekle.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Ya çıkıyor ekle yer değiştirdim yani. Abi biz nasıl geçelim oraya? Kaçacağız artık. Oha hasar yedim. Hocam kafamıza geliyor.
Yalnız ben zıplayamıyorum. Eyvah.
En köşede duruyorum.
Oo çok hızlı.
Bana gelmez dedim geliyor.
Aa o bir. Benim aldığım şey.
O tamam.
Hayır kanka ölme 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 ölme.
Oğlum ben butona falan basmayacağım bu arada.
Kanka ölmezsen belki basmazsan gidiyor.
Evet biliyorum o yüzden geldim bak.
Aa!
Oğlum ya bunu kimse eğlenmiyor.
Aa! Arkadaşlar uçurum.
Nereye gidiyorsun?
Ondan bu yaptı beni, gel. Aa!
Lan lan ölüyordum ben. Ölüyordum ben az kalsın.
Kanka ölme. Ölürsen ben de ölürüm bak.
Dışarı attı beni. Beni dışarı attı.
Sen ölürsen ben de ölürüm, ok mu?
Lan lan çekiyor beni. Ananı satayım ittiriyormuş işte.
Aa! Bak bu bayağı ittiriyor da kanka bak.
Ben çekiyorsam ittiriyormuş.
Kanka ben senin önüne geçiyorum. <laughs> Veletçilik.
Lan bir şey geldi. Oğlum daha ne yapacağız biz?
Oh my god. Hayır yapma. <laughs> Adamın kafasına çıktım var ya.
Ya kenca.
Adamın kafasına çıktım.
Yusuf, Yusuf güldür Yusuf. Yusuf bak kafandayım.
Kanka yalnız niye bende bu kadar şey?
Kafandayım.
What you for?
Yusuf yiyorlar seni Yusuf.
Kanka yalnız bende neden bu kadar kasıyor? Zombiler koşuyor ve zıplayamıyorum. Aa!
Yusuf, Yusuf çok beni izle.
O nasıl uçurdu ya? Dur kanka ben
Lan lan ne oldu bana benim? Lan lan zombi yiyor beni.
şu anda arkadaşlar kendim de izliyorum onu.
Zombi yiyor.
Tabii siz onun şeyinden de göreceksiniz arada bir. Çünkü onunki de iyi.
Lan gene küçüldü. Lan gene küçüldü.
Jidon küçük ama hızlı. Oo bakın arkadaşlar, benim kankam böyledir. Benim kankam böyledir. Gördünüz mü? Bakın adam küçük ama bizden daha hızlı.
Oğlum kafana taşı beni. Egg beni taşı geçiyor.
Kanka bir keresinde var ya, daire küçülebildiği kadar küçülmüştü. Bizim olduğumuz yere kadar gelmişti. Sonra biri middle circle bastı.
Oğlum biz nasıl?
20 kişi birden öldü.
Ya ama hocam böyle bir şey olabilir mi?
Süper alın.
İyi ki küçük ama hızlıyım.
Kanka bak bunlar çok hızlı yalnız var ya. Kanka bak bu arada bu şeyi kullanamıyoruz.
Çık. Çık. Lan lan yiyorlar beni. Niye kullanamıyorum? Lan kafama geldi.
Eyvah eyvah.
Oğlum ben ölüyorum.
Hayır hayır hayır.
Canıma bak. Canıma bak.
Kanka ölme.
Black hole mü? Lan lan benim dibimde geldi bir de Black hole.
Aa! Kanka var.
Lan çıkıyordum. Oo ölüyordum can.
Don't step. Kanka bak mine nerede? Mine. <laughs> Ya bu ne? Mine tane nerede? Strips. Dikkat et.
Hepiniz mi?
Şey çıkabilir. Bu ne? Ha bunlar hasar vermiyor ya. Bunlar hasar vermeyenlerden.
Çok pis ittiriyorlar ama.
Evet. Aa kanka bak bunda hiçbir şey yapma. Bak hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmazsan daha iyi oluyor. Hiçbir şey yapma zaten hiçbir şey olmuyor. Ama dikkat et şimdi al. <laughs> Ne oldu ya şimdi de.
Lan bak mı?
Şimdi kanal
Oğlum çok küçüldü lan daire. Benim minnak oldu.
Arkadaşlar 144p izlemek mi yoksa böyle izlemek mi? Bakın şu anda ben Meriç'in bakış açısından izliyoruz arkadaşlar.
Lan iki kişi kaldı.
Yani play'in.
Ben hala küçüğüm. La kal gelme git hoş.
Hadi adama git.
Gelemiyorum.
Adam. Oo kazandın. Kazandın mı?
Kazandım.
Adam çıktı herhalde ya. Ne oldu adam? Arkadaşlar işte kankam da kazandı. Video da uzun oldu. Bu video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.
Yeah, ne oldu lan Charles? Kafana çıkıyorum oğlum. Aa, ne oldu lan? Sakın.